Kurbanı acıma duygusu gerekçesiyle eleştirmek niçin yanlıştır? Kurban Bayramında kurban kesilmesini eleştirenler genellikle sofrasında et eksik olmayan varlıklı insanlardır. Onlar güzel güzel et yemeklerini canları çektiği zaman iştahla atıştırırken yedikleri etin de neticede bir zamanlar canlı bir hayvan olduğunu hiç hatırlamazlar. Onların içinden "Ya yazık değil mi, bu et bir hayvana ait" diye üzüntüsünden sofrayı terk eden duydunuz mu hiç? Varlıklı kişiler istedikleri zaman kasaptan veya marketten et alıp yiyebilirken öyle fakir aileler oluyor ki bazen yıl boyunca bir parça ete hasret yaşıyorlar. Gerek bizim ülkemizde gerekse diğer Müslüman ülkelerde ancak kurban sayesinde yılda bir kere doya doya et yiyebilen aile sayısı hiç de az değildir. Tabii ki kurban sırf fakirler et yesin diye kesilmez. Kurban dini bir ibadettir ve Allah emrettiği için kesilir. Kurbanın asıl hikmeti de Allah'a yaklaşma ve şükür vesilesi olmasıdır. Ancak kurbanın sosyal hayatımızdaki sayısız faydalarını da göz ardı edemeyiz. Her şeyden önce kurban toplumda kardeşlik, dayanışma ve yardımlaşma duygularının pekişmesine, sosyal adaletin gerçekleşmesine büyük katkı sağlar. Zenginlerle fakirleri birbirine yaklaştırır, zenginlere malını Allah rızası için harcama zevki verirken onların cimrilikten veya malına bağlanmaktan kurtulmasına yardımcı olur. Diğer yandan fakirlerin de bu vesileyle Allah'a şükretmelerini, terk edilmişlik, dışlanmışlık duygusundan kurtulup kendilerini toplumun bir üyesi olarak hissetmelerini sağlar. Böylece farklı kesimler arasında dostluk köprüleri kurulmasına, sosyal huzur ve barışın oluşmasına ve sürdürülmesine vesile olur. Son yıllarda bazı gönüllü kuruluşların öncülüğünde gerek ülkemizin fakir bölgelerinde gerekse fakir ülkelerde çok sayıda kurban kesilmektedir. Bu kurbanları bağışlayan iş adamları ve esnaflar da kurban etlerinin dağıtımında bizzat vazife almaktadır. Kapı kapı dolaşıp fakir ailelere hem kurban eti dağıtmakta hem de onların bayramlarını kutlamakta, bayram sevincini onlarla paylaşmaktadır. Bu organizasyonlar nice hayırlara ve güzelliklere vesile olmaktadır. İşin aslında Kurban Bayramı dışında da her gün birçok hayvan kesilmektedir. Ama onların etinden sadece varlıklı aileler faydalanabilmektedir. Acaba kurbanın temin ettiği bu sosyal faydaların ve güzelliklerin başka bir yolla sağlanması mümkün mü?
İşin bir başka yönü de şudur ki Allah zaten koyun, inek, deve gibi hayvanları insanların etlerinden, sütlerinden faydalanmaları için yaratmıştır. Şuur sahibi olmadıkları için bir sene veya on sene yaşamaları onlar için fazla bir anlam taşımaz. Onların ölüm gibi bir korkuları da yoktur. Sahibi elinde bıçakla kendisini kesmek üzere beklerken bir hayvana ot verirseniz o otu rahat rahat yer. Çünkü az sonra kesileceğinin farkında değildir. Hem eninde sonunda bu hayvanlar bir şekilde ölecek, ya hastalıktan ya kırlarda veya dağlarda bir vahşi hayvana yem olarak ya da bir kasap tarafından kesilerek. Acaba hayvanların şuuru olsa bir dağ başında vahşi bir kurda yem olmayı veya Allah'ı tanımayan şükürden nasipsiz bir adama meze olmayı mı yoksa Allah için kurban olmayı mı tercih ederdi? İhtimal Allah için kurban olup insanlık seviyesine yükselmeyi bir şeref kabul ederdi. Meselenin çok önemli bir yönü de şudur. Yarattıklarına Allah'tan daha merhametli kim olabilir? Kurban kesmeyi emreden bizzat Rabbimizdir. Kevser suresinin ikinci ayetinde Yüce Allah mealen Rabbin için namaz kıl, kurban kes buyurmaktadır. Hem hiç kimse alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili peygamberimizden daha şefkatli olamaz. Halbuki peygamberimiz kurban kesmiş ve ümmetin de buna teşvik etmiştir. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz hiçbir kul kurban günü Allah indinde kurban kanı akıtmaktan daha sevimli bir iş yapamaz. Zira kesilen hayvan kıyamet günü boynuzlarıyla, kıllarıyla, tırnaklarıyla gelecektir. Kesilen kurbanın kanı yere düşmeden önce Allah nezdinde yüce bir mevkiye ulaşır. O halde gönül hoşnutluğuyla kurbanlarınızı kesin buyurmuştur. Şuurlu bir Müslümana ancak Allah ve Resulüne itaat etmek ve o emirlerin arkasındaki güzellikleri görmeye çalışmak düşer. Allah Teala bizleri Rabbimizin Kur'an ve sünnet yoluyla ulaşan bütün emirlerini gönül hoşluğuyla kabul edip uygulayan kullarından eylesin. Amin.